Adnan Menderes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne on yıl boyunca başbakanlık yapmasının yanı sıra erken tarihlerden itibaren bin dokuz yüz otuz yılından itibaren aktif siyasette görev yapmış bir isimdir. Ve Türk siyasi tarihine, Türk demokrasi tarihine önemli katkıları vardır. Özellikle demokrasi, insan hakları, eşitlik, adalet gibi kavramlar Adnan Menderes'in siyasi karakterinin temelini oluşturmuştur ve bunun üzerine siyaset gütmüştür. Biz bin dokuz yüz kırk beş yılında Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu'na bir muhalefetliğiyle Adnan Menderes'in isminin sivrildiğini duyuyoruz ve bundan sonra da aslında e, dörtlü takrir olarak ifade edilen ve parti içerisinde demokratikleşme, liberalleşme gibi kavramları içeren e, bir yapıda bulunmuştur kendisi. Bütün Evet,
Cumhuriyet Halk Fırkası'nda aslında Adnan Menderes, değil mi? Bu kanun toprak tasarısına karşı çıkıyor.
aynen öyle. İlk başta Tabii ilk, ilk başta Serbest Cumhuriyet Fırkası, sonrasında kapatılmasından sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisine giriyor.
Köylü adına. Cumhuriyet Halk
Burada muhalifliğiyle yine insan hakları ve demokrasi, adalet gibi kavramları ön plana çıkararak sivriliyor ve sonrasında ise Demokrat Parti'nin kurucuları arasında yer alıyor.
Evet. Celal Bayar'la birlikte.
Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü. Kendisi on yıl boyunca başbakanlık görevini ifa ediyor. Bu dönemde yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla, yapmadıklarıyla çok konuşulmuş bir isim. Ama biz biliyoruz ki Adnan Menderes e, milli ve manevi değerleri yüksek bir isimdi. E, şundan örnek vermek gerekiyor. Menderes'in e, başbakan olmasından önceki süreçte Kıbrıs davası ile ilgili Kıbrıs gibi bir davamız yoktur e, mentalitesinden yola çıkılarak Adnan Menderes'in başbakanlığı döneminde Kıbrıs bizim milli meselemizdir, milli davamızdır sloganına dönüşüyor ve özellikle bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz elli dokuz, bin dokuz yüz altmış yıllarında yapılan dış politikadaki hamleler çerçevesinde biz bugün Kıbrıs'ta e, söz sahibi olmaya e, hak kazanıyoruz.
Hı hı. Aslında dünyaya bir meydan okuma, değil mi?
Adnan Menderes'in sahibi. Hem, evet.
Belki de bu meydan okumalar mı bu darbeye, değil mi?
Ee, şöyle söyleyelim, e, bunun yanı sıra Adnan Menderes dinin e, en temel e, sosyolojik özelliği olduğunun da farkında olan bir isimdi ve bu yüzden bazı e, düzenlemelerde bulundu.
İlişkilendirebilir miyiz?
E, Arapça ezan serbestisi bunlardan bir tanesiydi. İmam Hatip okullarının açılması, Yüksek İslam Enstitüsü'nün e, tekrar açılması, bunlar e, ve din eğitimlerinin e, bir şekilde e, ilk öğretim ve orta öğretimde okutulması, bunların hepsi Ee, yine e, Adnan Menderes'in e, başarısıdır, e, kazanımlarıdır Türk siyasetine.
Hı hı. Evet. Şimdi onları e, Özcan Hocam'la değerlendireceğiz. Hemen o konuyu açacak zaten kendisi ama şimdi bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kurulmuş. Aslında çok gencecik bir Cumhuriyet.
Hı hı.
bin dokuz yüz ellide iktidara geliyor. yüzde elli beş oyla. Para yok, değil mi?
Evet.
Kurtuluş Savaşı'ndan yeni çıkmış bir ülke. Ama bu yokluklar içinde neler yapıyor? İşte limanlar yapıyor, köylere elektrik gidiyor, su gidiyor.
Evet. Yatırım hamleleri çok yüksek. Köprüler, e, otoyollar inşası, e, şehirlerin modernleştirilmesi hadisesi, geniş yollar yapılması, e, Yerli e, müteşebbislerin e, girişimlerinin arttırılması, fabrikalar kurulması çok önemli. Tarımda makineleşme çok önemli. Bütün bunların hepsi Adnan Menderes'in Türk ekonomisinin kalkınmasındaki e, katkılarıdır Türk milletine, Türk devletine.
Liberal ekonomiye geçişe değil mi?
Liberal ekonomiye geçiş ön ayak oluyor.
Ön ayak oluyor.
E, dış politikada önemli adımlarımız var. Türkiye'nin NATO'ya üye olması e, gibi, Kore'ye asker gönderilmesi hadisesi, bütün bunlar yine Kıbrıs meselesi, bütün bunların hepsi birleştiğinde hem iç politikada hem dış politikada hem de ekonomik anlamda dört başı mamur bir ülke inşa etme politikası üzerinden giden bir siyasetçi.
Evet.
Demokrasi, adalet, insan hakları çok önemli. Özellikle millet iradesi kavramı çok önemli. Seçim on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide e, iyi bir e, seçim çalışması yapılıyor. Yeter söz milletindir deniyor.
Evet.
elli dört ve bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde de keza öyle yüksek oy oranıyla halkın desteğini arkasına almış bir lider ve her zaman da e, o meşhum hadise yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış gerçekleşene kadar her zaman e, gücünü milletten almış ve e, dileklerini, isteklerini, sıkıntılarını dahi millete e, ifade etmiş bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet. Peki son olarak diyor ki son mektubunda Adnan Menderes, sizin ve diğer zavallıların iplerinin hangi efendiler tarafından idare edildiğini biliyorum diyor. Ve Yassıada yargılamalarında hakimin de sürekli şu sözü var. Sizi buraya getiren güç böyle istiyor. Yani milli ve manevi olduğu için mi acaba bu darbeler, bu darbeyle değil mi iktidarına son verildi?
Şimdi şöyle söyleyelim.
Yani onu bir kısaca özetler misiniz?
Tamam. yirmi yedi Mayıs askeri darbesi bir grup subay tarafından e, gerçekleştirilmiştir. Emir komuta zincirinin dışında gerçekleştirilmiştir.
Evet.
Demokrasiye vurulan bir darbedir. E, Adnan Celal Bayar ve Adnan Menderes e, bu davada bir numaralı sanık olarak görülmüşlerdir. Yani Demokrat Parti'ye karşı yapılmış bir darbedir. E, Adnan Menderes e, naif kişiliğiyle aslında Yassıada mahkemelerinde de tavrını, tarzını devam ettirmiştir. E, son sözleri, idama giderken son sözleri, milletime ve sade, e, milletime ve vatanıma saadetler dilerim. Hiç kimseye kırgınlığım, kızgınlığım yoktur şeklinde ifadelerde bulunmuştur.